Ya Taner aç şu telefonu ya.
Ya yok amcaoğlu yok. Hiçbir yerde yok ya. Arabayı da almış gitmiş.
Amcaoğlu kızlar haklı. Bu kesin bir manyaklık yapmaya gitti.
İyi de nerede amcaoğlu? Nasıl bulabilir ki adamı? Nerede olduğu belli değil.
Oğlum Taner bu. İlla ki bir yolunu bulur. Bizim bir an evvel bulmamız lazım bunu.
Aa telefon. Telefonun yanında amcaoğlu. Ee, sinyalinden bulabiliriz onu. Filiz nerede olduğunu bilir.
Filiz'i ara.
He.
Filiz'i ara hemen.
Tamam.
Hadi. Hadi acelemiz yok hadi.
Tamam tamam. Alo Filiz. Bak abicim çok acil durum. Taner abin ortada yok. Sinyalinden bulacağız onu, tamam mı?
Takatim kalmadı Allah rızası için. Allah rızası için bırak. Yürü lan.
Yürü hadi. Yürü. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Bak. Bak görüyor musun? Gönül Dağı bugüne kadar hep benim sevdiklerimi aldı. Şimdi de seni alacaklar. Şimdi de seni alacaklar.
Yapma Allah rızası için yapma.
Şimdi de seni alacaklar.
Yapma ne olur yapma.
Yapma delikanlı.
Dayı. Hadi var git yoluna. Var git yoluna, karışma.
Yapma dedim.
Karışma dayı.
Bırak. Bu yaptığın ne sana bir şey getirir, ne ondan bir şey götürür. Sevdiklerini düşün. Sahip olduklarını düşün. Yapma. Yapma kardeşim. Bırak. Bırak kardeşim.
Ha burada.
Alın bunu. Kelepçeleyin.
İyi misin oğlum?
Sen haklıydın dayı. Seni rüyamda gördüm. Seni gördüm, kuşlarını gördüm. Sanki olacaklara haber verdiler. Sen haklıydın.
Gaybı yalnız Allah bilir delikanlı. Bize de dua etmek düşer sadece. Sen zor olanı atlattın. Nefsine yenilmedin. Şimdi diğer zorluğa geldi sıra. Sabret delikanlı. Sabret.
Amcaoğlu bir kendine gel, gözünü seveyim ya. Senin bu deliliklerini ne yapacağız oğlum?
Vallahi kendine yüklenmekte üstüne yok ha.
Tamam la tamam, tamam. Allah Allah.
Hani hatırlıyor musun? Bir keresinde bu roketin parçası kaybolduydu. İşte onu bulmak için heder ettiydin kendini. Dağ bayır çayır dolaştıydın her yeri.
Çobanlar bulmuş Tanrı.
He o.
Ee?
Ya tamam oğlum sen acını anlıyoruz da. Ya Selma iyileşecek oğlum, açacak gözlerini. Bir kendine gel Allah aşkına Taner ya.
Ne amcaoğlu ya? Ne oldu amcaoğlu?
Ne oluyor?
Niye durdun?
Ne oluyor lan?
Niye durdun oğlum?
Amcaoğlu.
Ha.
Ben Selma'yı görmüştüm sanki orada. Se- sanki Selma gelmişti. Böyle hayal meyal hatırlıyorum. İşte o zaman benim Selma'nın rüyalarıma bak ilk girişiydi. Öyleydi yani. Belki de beni onun kurtarmasını istemiştim ben. Ah ben değerini bilemedim. Ben Selma'mın kıymetini bilemedim ya.
Ya tamam amcaoğlu ya.
Tamam oğlum ya. Tamam ya. Amcaoğlu.
Yakınken uzak olmak ne kadar zormuş.
Yakınken herkes yakın olur. Seninki uzakken yakın olmak.
Ben hem çok uzağım ona, hem çok yakınım.
Uzaklık, yakınlık bunlar metreyle ölçülen şeyler değil kızım. Kalp yakınlığını hangi mecra ölçebilir?
Ben gideyim artık. Okulda işlerim vardı. Sana emanet, tamam.